Hepinize merhabalar arkadaşlar. Klan Ligi Savaşları'nın ilk günündeyiz ve Avustralya klanında yer alıyoruz. İkinci hesabımdayız arkadaşlar. Ve savaşın bitmesine bir buçuk saat gibi bir şey kaldı. Yani bir saat kırk iki dakika gibi bir süre var. Ee, rakip bir Türk klanı ve bu klandaki e, tanıdığım bir abi var. Çetin abi. Ona da buradan selam olsun. E, kendisinin birçok hesabı var. Harika ve Çetin P B onun hesabı diye biliyorum. E, çılgınlardayken e, tabii ki o da muhakkak beni hatırlayacaktır. Ama tabii ki hani e, onunla iletişime geçmedim. Hani sizle karşılaşıyoruz diye. Evet, onun klanından da on üç numaraya saldırıyı gerçekleştirecek ki zaten bana kalan son saldırı. E, üç numaraya arkadaşımız zaten e, bayrağını dikmişti. E, şu an on üç saldırıda biz otuz yıldız aldık. E, rakip e, ise on beş saldırıda otuz üç yıldıza sahip. E, direkt e, emniyetten iki yıldız almam şart arkadaşlar. Evet, hemen bir düzene geçelim ve bu düzene karşı bir binici madenci saldırısı gerçekleştireceğim. E, kolay mı zor mu düzen pek bilemiyorum. Bu aralar performansım yine e, iyi değil. Hemen planımı size anlatayım arkadaşlar. Şöyle kalemizi seçelim. Evet. Hemen ilk olarak buradan bir zeplin bırakacağım arkadaşlar. Zeplinle bu alanı almak istiyorum. Öfke kullanmayacağım arkadaşlar. Öfke kullanmaya gerek yok. Ee, burayı zeplinle aldıktan sonra hemen kraliçe yürüyüşüyle buradan başlayacağım. Direkt buraya bir tane bebek ejder atacağım ki burayı da almak istiyorum arkadaşlar. Balonlar muhtemelen buradaki okçu kulesini indirir diye düşünüyorum. Tabi hava savunmasına baktığımızda e, yarı yarıya yarıdan fazlasını görüyor. Muhtemelen balonları indirecektir ama her ne olursa olsun yine orada o okçu kulesini indireceğiz arkadaşlar. E, ikinci bir e, hareketimiz ise kraliçe yürüyüşüne buradan başladıktan sonra bizim amacımız kraliçeyi bu karenin içine sokmak arkadaşlar. Tabi biz buraya taşırmamak için de ben hemen şuraya bir yeti bir büyücü bırakacağım. Buradaki e, altın madeni indirdikten sonra yeti muhtemelen burada topa dönecektir ama top düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Okçu kulesi vurduğu vakit keselerdeki yetimikler ilk olarak nereye gider onu da tam kestiremiyorum. Muhtemelen buradaki e, topa gidecektir arkadaşlar. E, burayı da kestiğimiz için yani kraliçenin kayma olasılığı yok. Bomba kırıcıyı, yani süper duvar kırıcıyı buradan bırakarak buradaki duvarı kırmak istiyorum ve kraliçeyi bu alana sokmak istiyorum. Tabi burada merkeze yakın noktaları da temizlememiz gerekir. Bu arada şöyle klan kalesinin menziline baktığımızda e, muhtemelen e, Zeppelin içerisindeki askerler e, klan kalesini e, çıkarır diye düşünüyorum. Onun için klan kalesini muhtemelen dışarıda halletmiş olacağım. Peki aşağıda nasıl bir giriş yapacağız? Muhtemelen burada Tesla'lar vardır. Tesla'ların burada olacağını düşünüyorum.
Ee, yoksa da işime gelir açıkçası. Hemen buradan bir buz golem, ardından kral ve ardından da iki tane kahraman avcısıyla rakip kralı alt etmek istiyorum. Barbar kralın inşallah bu tarafa doğru bir yürüyüş gerçekleştirir ve geri kalan ara noktadan da birinci madenci saldırımıza başlayacağız. E, düz bir yol oluşmuş olacak arkadaşlar. Bu okçu kulesinde muhakkak kraliçe görecektir. E, yürüyüş yaptığımız vakit herhangi bir hava püskürtücü bakmadığı için e, çok da sıkıntı yaşamayacağız püskürtücüler tarafından ama ağır hasar alacağız arkadaşlar. E, merkezdeki cehennem kulesi de çok olduğu için. E, burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Burada belediye binasını alırken kraliçe de bize yakın bir noktada olacak. Muhtemelen belediye binasının içerisinde, o karenin içerisinde madencilerle birlikte olacak. İşte bu sırada biz e, burada biraz süre kaybedebiliriz. Bizim burada hem şifa hem de koruyucunun özelliğini çok iyi bir anda kullanmamız gerekir arkadaşlar. E, gereken diğer şifada buraya kullanırsak zaten işimiz hal olur diye düşünüyorum. Peki şampiyonu nasıl yapacağız? Şampiyonu da e, direkt e, binici madencinin arkasından bırakmak istiyorum ki direkt rakip kraliçeyi hızlı bir şekilde e, alt edeyim. E, burada korktuğum bir nokta var. Bu noktayı geçtikten sonra acaba şurada vakit kaybeder miyim? E, sıkıntı çektiğim noktalardan biri o. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Şu arada topun menziline bakalım. Buradaki havana zaten bir okçu veya bir büyücü bırakıp direkt alabilirim. E, Barbar Kral'ın dediğim gibi bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Umarım ilerler arkadaşlar. E, yapmak istediğim saldırı bu şekilde. Kraliçe merkezden sonra nereye gider? E, dışarı çıkıp şöyle bir yürüyüş gerçekleştirir mi? Yoksa duvar kırıp içeriden mi devam eder bilmiyorum. E, belediye binasıyla e, taktik avcı uçağı arasında çok da bir mesafe olmadığı için e, taktik avcı uçağı tarafından fazla hasar alacağımı da düşünmüyorum. E, saldırıyı bu şekilde yapacağız. Şöyle e, ordu kontrolümüzü bir orduya bir kontrol atalım. Göz atalım. Hmm. on altı madenci sekiz binici şeklinde gerçekleştireceğim ve saldırıya da şu an hazırım. Umarım güzel bir saldırı gerçekleştiririz. üç yıldız alırsak da her şey çok güzel olur. Son saldırı yapacak olan arkadaşımız daha böyle emniyetli dalmış olur. Evet, e, şöyle bir bakalım. dört tane de balonum var. Evet. Bence hazırız gibi. Haydi bakalım, başlayalım. Hemen şuraya iki balon. Arkasına da zeplini bırakıyorum. Şuraya da hemen bir bebek ejder. Biraz daha ileri gitmesini istiyorum. Ve evet. Klan kalesi de bu arada çıktı. Biz hemen şöyle Okçu Kulesi de klan kalesini görünce şuraya hemen bir yeti bir büyücü bırakıyorum.
Şuradan da duvar kırıcımızı bir bırakalım. Çok yanlış yerden bir duvar kırdık ama evet, Yeti'nin keseleri de çok ilginç bir yeri kırdı. Hemen zehir büyüsünü atıyoruz. Şuraya ben dal kavuğu bırakayım. Şuraya da okçu bırakırsak oradan şeyi görür. Bakalım kraliçe nereye doğru gidecek? Umarım kara iksir sondasından kırdığımız yerden içeri girer diye tahmin ediyorum. Evet. İçeri gel kraliçe. Evet, bir buz golem. Bu arada ben kraliçeye bir öfke takviyesi yapayım. Hemen şöyle saldırıya başlayacağız artık buradan. Şöyle. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Kraliçeye tekrar bir öfke. Hemen bir buz büyüsü. Şampiyonun özelliği, şey, koruyucunun özelliğini kullandım. Çok yakın bir noktaya da şifa büyüsünü atayım. Çok da sıkıntı olmadan ben buradan kraliçeyle duvar kırıyoruz ama şuraya tekrar da bir şifa büyüsü kullanıyorum. Orduya öfkeyi kullanıyorum. Hemen şuraya bir, evet, üst tarafta o teklinin olduğu bölgede ben hemen şampiyonun özelliğini kullanayım. Son otuz bir saniye kaldı. Bence kraliçenin özelliğini de kullanmak gerekir. Evet, bu teklinin olduğu alan biraz kafamı karıştırdı çünkü e, şuradaki boşluktan dolayı o kareye çok fazla geçiş yapamayabilirim diye düşündüm. Maalesef madenciler de oraya geçmedi. E, iyi bir saldırı yaptık mı bilmiyorum ama bence bu köyü üçlememiz gerekiyordu ve maalesef süreden dolayı iki yıldızda kaldık. E, evet, teklinin olduğu bölgeyi maalesef düşüremedik ve yüzde doksan üç ile iki yıldızda kalmış olduk. üç yıldız alabilirdik aslında ama e, bir binici madenci saldırısıyla e, iki yıldızda kalmış olduk. Evet, e, bu savaşımız bu kadar. Ana hesabımda maalesef yedeklerdeyim şu an. Ana hesabımda ilk gün e, karşılaşmayı oynayamayacağım. E, bu bugünlük sadece ikinci hesabımla sizlere bu savaşı gösteriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. yüzde doksan üç gibi bir oranda kaldık. Bakalım ilk, ikinci günde nasıl bir savaş çıkaracağız. Sonraki e, savaşlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.